Da.
Dur yavaş.
Nereden dönüyorsun sen?
Sola döneceğiz, sağa değil.
Sola mı?
Sola?
Şimdi mi?
Köşeden bak.
Hangi köşeden? Buradan mı?
Daha var, git daha git. Daha git bak.
Ee, burası şey değil mi? Park değil mi? Otopark. Allah da var ne bak ne ya.
Ha. Buraya gelip koyabilirsin. Bu şunların döndüğü yerden sen sola döneceksin.
He. Tamam iyi.
Aç sen de açma. Şu uzunlarını mı açmış bu?
Yok canım, hayır. Açmayayım da gitsin çabucak.